Ama yalanlar görürüm hala buradan bakınca şu sonsuz dünyaya.
Merhaba chat. Merhaba.
Son oyuncu. Ama rampada adam vardı.
Evet aşkım, onların hatası.
Beni duymuyor ki abi, ben konuşuyorum diyorum amına site gel diyorum, gelmiyor amına.
Aynen aşkım. Hadi git yemek yapsan.
Neler dedi ananı.
Kemal Kılıçdaroğlu beni dövüyor beyler. Bunu A haber atsanıza.
Sen ha?
A haber atın bunu.
Hangi
Kaldır beni.
Oğlum bu kötüleri.
Geliyorlar kanka bu aya.
Geliyorum kuzenim. İyisin kuzum anne, iyisin kuzum anne, iyisin oğlum, iyisin.
Ne demek? Şimdi oradan Akın artık bir numara yap amına koyayım ya. Bot gibi oyun oynuyorsun.
Ortadan geçeceğim. Dikkat et soluna.
Bu ne amına koyayım? Patladım.
Geber amına koyayım.
Numara, numaranı sikeyim ya.
Ben tutuyorum, tamam, gidin kapıya siz.
Nereden kaçacağız abi? Biz nereden kaçacağımızı
bak kapı. İleride. Koş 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 kapıya koş.
Ananı sikeyim, gerçekten çarpıldım orospu evladı seni. Ananı sikeyim. Çarpıldım. Gerçekten.
Hacı, hacı.
Oyna ileri oyna, ileri oyna, ileri oyna, çok uzakta diğeri. Direkt oyna, direkt oyna, direkt oyna.
Tamam, direkt oyna.
Kanka zaman geçmiyor oyuna.
Oğlum şu golün güzelliğine bak.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Wow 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 wow.
Ona lan silah yaptı bu. Ortağım.
Sikerim ha.
<laughs> Oğlum dur, bir silah alır almaz. Mermisi yoktur ki onun.
Mermi bende varsa
Aa! Vurdu beni gerizekalı. Aa!
Mermisi bir şeytan doldurdu amına koyayım.
Aa!
Kaçmasın. Yaklaşma, kaçmasın.
Hanımefendi, hanımefendi dur oğlum, silahları indirin. Oğlum kaç bacağı var bunun? Dur dur, heal'la heal'la.
Ah heal.
Oğlum bunu kampa götürelim, hepimize yeter.
Kadın. Bizden dört üç tane bacağı var amına koyayım, ne bizden ya.
Panter, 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 panter olur amına. Helal Barış.
Nice lan. Gel bana.
Gördüm orayı. Aldın topu. İçeriye açıldın.
Hoş mu ya?
Güzelsin.
Eray baba yine yine gollere başladı baba.
Ben buna tutuklu kaldım.
Bu bahsettiğin işte İstiklal Savaşı yok, şu yok, bu yok. Atatürk şöyle Rıza Nur radıyallahu anh diyen Tanzimat, Fesih Tanzimat Sayfası kimdir? Resmini veriyorum. Buyurun. Uzat.
Mister Bombastic, Bomba Fantastic,
Vurdum kanka.
Kolu indirmen lazım.
Sus! Tek bir kelime konuş, sus! Sus! Sus, tamam tamam tamam.
Tamam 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 tamam.
Yerliler var solunuzda, dikkat edin.
Ne yapıyor yerli otuz bir şey? Yerliler sikişiyor. Biri Jirox'a benziyor.
Nerede?
Yerli sakso çektiriyordu yemin ederim.
Yerli sakso çektiriyordu, ben de gördüm. Bu ne oğlum?
Çok iyi değil mi?
Bir tane bir tane tattım onu. Onu niye aldın? Daha pişmedi o. La aptal Samet.
Çok açım.
<laughs> Ya yamyam orospucu. Daha o pişmemiş. Sen onu niye yedin?
Çok açım.
Poline.
Gelmek üzere mister Foley'nin Rakibinin canı neredeyse bir mermilik.
Canı az lan. Ah, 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 ah.
İlk önce bir kimi yakalayacak? Cypher'ı gördü,
Ne? Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Nereye bakıyordu?
yüz k dolar için vurdurur musun? Evet.
Evet.
Orası bir şey ben
Geçti.
Bakın şimdi. Ultim hazır.
Su geçti. Allah. Mitte.
Bir düşman kaldı.
Onun amı!
Daha güçlüymüş gördüm.
Tane frenzy var.
Oğlum I go you go we go amına koyayım. Go B go A wait lurk Stay there.
Şerif var Tenz'de.
I see two people. I heard two people. Bu amına koyayım.
Sen İngilizce de biliyorsun, yabancı.
Call it call it night. The person you have called.
Ne demek?
I don't be thank you. I don't know and why.
Bana bakma lan. Bana bakmayın lan. Abi girdi mi?
Ne yapıyorsun lan?
Onu onu avradını.
Duru B T R.
Ne yaptı lan o?
Ortam bassana play ablayı izleyelim.
Al al. Sen hayatında bir kere böyle şarkı mı dinledin?
Uy.
Neye oy diyorsun şerefsiz Samet? Sen bunları şeytan deyip kapatmıyor muydun?
Şeytan işi diyor bu müzikleri.
Sen bunlara şeytan diyordun, bunlara dinlemiyordun. Duyduğun yerde küfür ediyordun.
Beni her zaman sanata saygım var ortam.
Şimdi nasıl oy oldu bir anda yani?
Bunu demiş olamaz ya, tıklamayı korkuyor.
Kaç? altı. Şizo geldi yedi.
Bu Kanka bu denmez ya.
Ya sen salak mısın? Okan. Okan!
Ya beni o kadar parladın amına koyayım insanlar.
Çabuk sil onu, sil.
Gözler mi alevden?
Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen vuruyorken de öldürüyorken de güzelsin.
Bu videoyu izleyenler abone olursa bugün içinde beş bin abone oluruz. Azıcık bile sizi güldürebildiysem desteğinizi esirgemeyin benden.
Sessiz öptüm nefesini, söyleyemedim. Sana ben şiirler, sözler büyüttüm. Sana ben baharlar, yazlar büyüttüm. Sana ben hummalı gizler büyüttüm. Söyleyemedim. Sana ben şiirler, sözler büyüttüm. Sana ben baharlar, yazlar büyüttüm. Sana ben hummalı gizler büyüttüm. Söyleyemedim.